Enine Boyuna da tekrar beraberiz TRT1 ekranlarında ve Türkiye'nin gündemini tartışmaya devam ediyoruz. Kürt meselesi, terörle mücadele ve Sayın Başbakan'ın bu konuyla ilgili açıklamasından devam edelim istiyoruz. Ben açıklamadaki bir cümleyi söyleyeyim size, ondan sonra devam edelim isterseniz İsmet Bey. Silahların bırakılması şart dedi Sayın Başbakan dün ve ilave etti. Silahlar bırakıldığı anda operasyonlar da bitecektir diye de ekledi.
Bu gayet doğal bir şey.
Evet.
Bunu daha önce de defalarca söyledi.
Yani burada bir ön şart tabii görünüyor. Yani ama diğer taraftan da şiddet durmadan devam ediyor işte.
Evet.
Yani özellikle en son yine Dağlıca'daki benzerler oldu.
Ya
Silvan'da oldu. İşte Habur'daki geliş başka bir şiddetti aslında. Yani belki siyasal şiddet diyelim ona. Silah değildi ama bütün bunlar büyük sektelere uğratmıyor mu yani gelişmeleri?
şimdi şöyle, bu biz yani Kürt meselesinde ve PKK ile mücadelede bir hayli uzun bir geçmişimiz var. Denenmemiş, konuşulmamış, edilmemiş laf da pek kalmadı. Ne devlet tarafında ne PKK tarafında. Belki SETA bir düşünce kuruluşu olarak milletimize böyle bir hizmette bulunur. Bunları kategorilere ayırabilir. Yani bugüne kadar kullanılmış söylemler, işte A söylemi, B söylemi, C söylemi, ondan ona, ondan ona, işte silahı bıraksın da bu kategoride, bir kategoride budur. Ön silahı bıraksın, başka her şey durur şeyleri de. Bu birkaç haftadır söyleniyor. Başbakan hem sizlerle olan görüşmesinde bunu söyledi. Hem indikten sonra Ankara'da söyledi. Ön şart budur dedi. Şimdi bu söyleniyor. Türkiye açısından bu bir sır değil. Zaten normalde bir devletin yapacağı iş budur. Yani karşında silahlı bir örgüt yoksa sen silahsız insanları niye gidip öldüresin, öldürmek için operasyonlar yapasın? İşte en fazla KCK türü operasyonlar yaparsın, gözaltına alırsın filan, yani güvenlik açısından yapacağın en fazla o olur. Dolayısıyla yani operasyonlar durur. Tabii ki durur. Çünkü dağda silahlı adam dolaşmazsa asker de dolaşmaz, dağda operasyon yapmaz. Bu bir. Ama bu laf söylendi söylendi ta ne zamandır, yıllardır söyleniyor söyleniyor. Peki karşı taraf silahı bırakıyor mu? Bırakmıyor. Bırak da gel dediğinde nereye geleceğini biz bilmiyoruz. İşte Kürt sorununun çözümü derken konuştuğumuz ne bileyim ilave söylem ya da ilave kategorik söylem de bu olabilir belki. Hangi şartlarda ve neden bıraksın bu adam silahı? Hıyı da konuşmak gerekiyor. İşte Oslo süreci vesairenin de amacı buydu. Yani örgüte belki şöyle bir aşamayla yaptırmak bu işi. Yani önce eylemi bırak, eylemsizliğe geç. İkinci aşamada Türkiye'den dışarı çık. Üçüncü aşamada silahını bırak. Dördüncü aşamada da silahını getir teslim et.
İRA ile olan aşamalar bunlardır. Genellikle silahlı örgütlerle yapılan şeylerde, pazarlıkların aşamaları da bunlardır. PKK ile de bu aşamalar kullanılabilir. Ama onun için bir karşılıklı güven arttırıcı, yani devlet PKK'ya güvenmiyor ve siyaset PKK'ya güvenmiyor. PKK da bu tarafa güvenmiyor, devlete güvenmiyor. Bir kere güvenin artması lazım. O güven bir türlü artmıyor. İşte tam görüşürken Silvan'da saldırı oluyor. Yok Habur'u bilmem ne gösterisine çeviriyorlar. Yok Reşadiye'de saldırı oluyor filan. Her iki tarafın da karşısındakine güvenmemek için yeterli sebebi var ya da üretebiliyor bu sebepler. Çok kolayca üretilebiliyor. Bir bu kısmı var işin zorlayıcı kısmı bu. İkincisi, bazı şeyler var ki karşınızda PKK var ya da yok. Bunlar olmaksızın Türkiye Cumhuriyeti'nin yerine getirmesi gereken bazı temel şeyler de var. Ne gibi temel şeyler? Yani işte Kürtlerin temel insan haklarının kabul edilmesi ve uygulanması, buna kültürel hakları da dahil olmak üzere. Biz hala seçmeli ders olsun mu olmasın mı filan konuşuyoruz. Bunlar çok geride şeyler. Kürtler açısından çok geride şeyler, çok tatmin edici olmayan şeyler. Bir bunlar var. İki, eşitlik meselesi var. Yani Türk'le Kürt birbirine gerçekten eşit midir? Anayasamızda yazıyor 10. maddesinde herkes kanun önünde eşittir diyor ama işte daha geçen hafta gördük Fatih'te gece hastasını hastaneye yetiştirmek isteyen birisi polisle yol yüzünden takışıyor. Telefonda Kürtçe konuştu diye ondan sonra da 6-7 tane polis tarafından öldüresiye dayak yiyor.
O dayağı herkes yiyor canım Türkiye'de, onu söyleyelim.
O dayağı ama işte Kürt olduğunuz için özel benim hep bir test yapılmasını istediğim bir test var.
<laughs> Ya da kötü kötü muameleye hepimiz uğruyoruz zaman zaman.
Yan yana iki araba İstanbul'dan yola çıkalım. Yaz geldi, Bodrum'a tatile doğru yola çıkalım. Birimizin arabası 34 plakalı olsun, birimizin arabası 21 plakalı olsun. Birinde sen otur, birinde ben oturayım. Ben 21'de oturayım istersen. Sen 34'te otur. Bakalım yol boyunca hangimizin başına neler geliyor. Bir görelim. Sırf plakasından ötürü. Yani bu testi her isteyen yapabilir.
Çok tahrik edici bir test yöntemi yalnız. <laughs> Yani şey değil, rasyonel bir test değil. Ya kabul ediyorum, eşitsiz uygulama var yani. O olmadığı anlamına gelmezdi.
Gelin havaalanına gidelim. Gelin havaalanına gidelim. İki ayrı arabayla. İkisi de 34 plakalı olsun, 21 değil.
Şunu o zaman test etmen lazım.
Birinde ben boynuma batılı bir fular gibi poşu bağlayayım.
İsmet.
Sen de bu kılığınla gel. Bakalım ikimizin başına ne geliyor havaalanında.
Şimdi şöyle bir şey. Fuları, poşuyu burada bağlarsan dikkat çekersin. Dikkat çekmeyecek bölgeler var. Bu yani başka kıyafetler de olabilir.
Ya neyse ben bu hayatın sağını şimdi şuna bakalım mesela, rica ediyorum SETA'dan baksın buna.
Yani eline kemençe alırsan burada da dikkat çekersin ama Trabzon'da çekmezsin. Ben şunu demek istiyorum. Bir saniye. Hayır, bu analizden yanlış yere...
Batman'da, Şırnak'ta, Hakkari'de ilçelerine de ayırarak oralardaki liselerden mezun olmuş da üniversiteye girmiş kaç kişi var son 20 yılda?
Ya kardeşim doğru. Ama şey yaptım şu.
Bu gelişmişlik oranlardaki tabii ya bu aynı şey ama Adana'nın köyü içerisinde geçerli.
Hayır ama işte
Yani buradan hareketle siz bir
Bu test bugünü anlatmıyor
mutlak yo
genelleme yapacak olursanız
yalnız.
genellemede bulunmuyorum. Ben eşitsizliklerin yapılı, yoksa eşitsizlik seninle benim aramda da var, başkalarıyla da var.
var, eşitsizlikler var bu memlekette, evet.
Elbette eşitsizlik biraz kapitalizmin doğasında olan bir şey ama bazı çok yani bir kütlenin, koca bir kütlenin kendisini diğerine göre daha altta eşitsiz hissediyor olmasından, bu algıdan söz ediyorum. Bu algıyı kırmak lazım. Neyse. Bunlar Türkiye'nin kendiliğinden yapması gereken. Ondan sonra da bir takım siyasi müzakerelerin konusu var. Yani kardeşim sen niye dağa çıktın? İşte şu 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 sebeplerle. Gel bunları siyaseten savun. Sana siyaset yapma imkanını veriyorum sonsuz. Ama silahı bırakacaksın, şiddet uygulamayacaksın.
Evet.
Budur izlenmesi gereken yol ama biz bir türlü bu yola giremiyoruz. Bu çeşit şey. Yani son saldırı da o
Bu yola niye giremiyoruz onu soralım o zaman Mustafa Bey.
Şimdi
sebeplerden biri.
İsmet'in az önce söylediği eşitsizlik şeyini söyleyeyim, çözüm o. İnsanların kendilerini eşit hissetmeleridir çözüm. Evet. Yani bir duygudur çözüm. Evet. Yani şu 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 adımlar, şu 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 kararlar, şu değildir. Bir duygudur. Yani Kürtler, evet ben gerçekten eşitim. Ama şunu da söyleyeyim, Türkiye bu konuda sadece devlet bazında değil, toplumsal olarak da hızla ilerliyor. Yani Fatih'teki olay hakikaten rezalet bir şey. Fakat bu Türkiye'de bugün haber oluyor ve lanetleniyor. Evvelden çok sık ve çok daha fazla, çok daha fazla olmaktaydı ve çok yaygın ve çok olağan karşılanıyordu. Ya bu tür eşitsizlik uygulamaları, bugün farklı uygulamalar, ayrımcılık uygulamaları, Kürtlere ayrımcılık uygulamaları Türkiye'nin yakın zamana kadar neredeyse rutiniydi. Bugünse yani bir lanetlenme nesnesi olarak gösteren olaylar giderek sayıları azalıyor. Fakat belirli bir dozda bitmez bu. Ve Doğu bölgesine gittiğinizde de belirli bir şekilde diyelim batıdan gelen insanlar için bu olacaktır. Yani tabiatı gereği bazı şeyler var ama yasaların ve bizim genel uygulamalarımız sonucunda ortaya çıkan eşitsizlikler azalıyor. Neyse ki bu iyi taraf. Bunların insanların, Kürtlerin en başta evet artık ben eşitim duygusuna ulaştığı gün zaten çözüm günüdür. Yani başka bir şey değil. Silahların bırakması, inmesinden çok daha değerli bir şey o seviye. Şimdi Sayın Erdoğan operasyon yapıldıktan sonra adım atarım demesi de yeni bir şey değil.
Değil tabii. Yani gayet normal ve sıradan bir şey söyledi yani.
Ama Erdoğan için bu işi sıra dışı hale getiren bir şey var. Bunu diyen başbakan bu konuda bir takım adımları her şeye rağmen atmış bir adam. Yani silahların gölgesini de atmış birisi. Yani terör eylemlerinin en şiddetli olduğu zamanda bunları aldırmadan şunlar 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 yapılırsa bu ülkede Kürt sorunu biter dediğimiz, ki hepimiz bir parçasıydık bunların, listenin %80'ini gerçekleştirmiş bir adam. Yani herhangi biri olarak bunu söylemiyor. Yani sokaktaki insan biz diyebiliriz. Mesela otururken burada diyebiliriz. Yani şu terör bitsin Türkiye bunu halleder kardeşim diyebiliriz. Ama Erdoğan hepimizden farklı. Terör devam ederken bu adımları atmış birisi ve şimdi aslında çözüm için bir yöntem aynı zamanda. Bu rutin bir laf değil. Yani bir çözüm aşamasına geldik. Silahları PKK bıraksın. Biz bu sorunu artık neyin olduğunu ben anlıyorum diyor. Yani bu çözümden neyin kastedildiğini anladım diyor. Çünkü bütün taraflarını gördü. Yani nasıl çözülemeyeceğini gördü. Dünyanın nasıl çözdüğünü biliyor. Kürtlerin ne istediğini biliyor. Yani bu sorunu anladı. Nitekim Leyla Zana'nın çözerse Erdoğan çözer dediği de bu.
Yani Erdoğan'ın bu işin nasıl çözülmesi gerektiğini biliyor. Kürtler de biliyor bunu. Yani BDP, PKK etkisinden arınmış BDP düşünün. Hepsi Leyla Zana. Hatta hepsi Leyla Zana'dan da ileri. Yani onlar da Erdoğan'ın bu işi çözmekten başka çare olmadığını biliyorlar. Yani çözerse Erdoğan çözer bunu. Çünkü hem şu anda güçlü hem görünür gelecekte güçlü lider. Görünür geleceğin sonunu erteleyemeyeceğimize göre bu sorunu, daha fazla ölüm olduğuna göre çözecek adam Erdoğan. 2 kere 2 4. Dolayısıyla PKK silahları bıraksın biz bunu hallederiz demesinin bir sıra dışılığı var. Çok sık sık tekrarlamasına rağmen hem sorun odağında bir başkası çözemez. Yani Kılıçdaroğlu çözemez, İsmet Berkan çözemez, Necdet Özel çözemez, yani BDP çözemez, bir takım akil adamlar çözemez. Yani muhakkak çözümün anahtarı Erdoğan. O yüzden şimdi bu tabloya baktığımızda son vaka, yani son saldırı, 8 şehit verdiğimiz son saldırı tabii ki tabiatı gereği bütün çözüm umutlarına yönelik bir darbe. Yani onları gözetiyor ama sadece onu gözetmiyor. Bu PKK'nın, PKK gerçeğinin, PKK'nın Türkiye'ye rahatsızlık verme rutininin tabii bir sonucu. Bu örgütün elinde silah olduğu müddetçe tabii ki Türkiye'yi yenemezler. Yani Türkiye ile sonsuza kadar harbetse PKK, Türkiye yenemez. Bu bir gerçek. 100 sene, 200 sene harbetse yenemez. Böyle bir mağlubiyet ihtimali asla söz konusu değil. Ama görünür gelecekte ve hatta belki ilelebet Türkiye sıkıntı verebilir mi? Verebilir. Mesele bu sıkıntıyı taşıyıp taşımamak. Mesele bu gençlerimizi kaybedip kaybetmeme meselesi. Çözüm dediğimiz bu. Yoksa ya bu adamlar bizi iyice köşeye kıstırdı anlamında bir şey değil. Yani bu ülkeye bir tane şehit dahi yakışmıyor. Bir tane gencini kaybetmesi de yakışmıyor dediğimiz için çözüm gerekli. Yoksa teraziye vurduğunuzda bir üstünlük altta kalma meselesi olduğu için değil. Ben yine iyimser tarafındayım son zamanlarda. Yatışma eğiliminde olduğunu yine düşünüyorum. Çünkü genel perspektife baktığınızda da terörün raf ömrü de bitti. Yani bu bölgede terörün gidebileceği mesafe bitti. Uluslararası bir oyun malzemesi olduğu için şu anda daha aktif. Yani bunu da görelim. Yani İsrail'in de tesiri var. Suriye'nin etkisini çok büyütmüyorum. Bu çok fantastik geliyor bana. Yani o kadar dengeli ve iş götürebilecek bir ülke durumunda değildi. Zaten şu anda da bana göre hiç değil. APO'yu gönderdikten sonra o etkisinin azaldığını düşünüyorum. İsrail'in anlaşılabilir ve iştahlı bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Ve son PKK eylemleri son 4-5 senedir hem PKK eylemleri hem KCK organizasyonu hem verdikleri siyasi mesajlarla eylem arasındaki ritme baktığımızda bunun aynı zamanda PKK dışına bir aklın dahil olduğu ve muhtemelen İsrail olduğunu varsayabiliriz elimizde delil olmamakla birlikte ama sorun bu değil. Yani sorun İsrail'in bu işe karışması değil. Gerçek bir sorunumuz var. Bir Kürt meselemiz var. Bir terör meselesi var. Kürt meselesi terör meselesi arasındaki bağlantı azaldı. Yani onu da kabul ederim. Yani bir takım demokratik adımlar attığınızda PKK'yı küçültemiyorsunuz. Bu gerçeği görelim. Yani Türkiye çok daha rigid demokratik adımlar atabilir, atacaktır da.
Atacaktır ama bu terörü bitirmiyor.
Şimdi aslında ben onu da
Yani Erdoğan orada haklı. Yani bu Kürt meselesidir de terör meselesidir şu anda aynı şeyi ifade etmiyor. Evet, Türkiye'nin hala çözülmek zorunda olan azalmakla beraber bir Kürt meselesi var ama onu çözdüğünüzde PKK'yı azaltmıyor. Bileşik kaplar ilişkisi aralarında yok.
Yok canım, insanlar sorarlar ne uğruna savaşıyorsun diye sorarlar PKK'ya yani.
Azalmıyor ama işte bu son dönemdeki ilişkide gördük ki azalmadı.
şimdi
PKK'ya bu sorunun sorulması çok gerekçe verildi, azalmadı.
Ama ben
Hatem, yani tabii bunlar çok anlamlı tartışmalar da biraz da BDP açısından bakalım. Yani BDP de aslında biraz siyasi süreçlere katılım, destek verme noktasına gelmişti ama işte birden zaman zaman BDP ile PKK arasında da işte ilişkiler kuruluyor. Birbirini etkileyebilir deniliyor. Buradan baktığında acaba Kürt siyasetçilerin özellikle ya da Kürtleri temsil ettiği varsayılan siyasetçilerin tepkilerini nasıl değerlendirmek lazım?
Şimdi yani bir hareketin, anladım.
Çünkü siyasi alanın içerisinde bu meselenin çözülmesi gerektiği konusunda bir konsensus var.
Yani bir hareketin mücadele tarihinde bazı kırılmalar olur normalde. Bu kırılmaların o hareketin mücadele stratejisini değiştirmesi beklenir. Mesela Kürt meselesi ve PKK bağlamında baktığımız zaman 1990 yılı böyle bir yıldır. Sadece bir örgütken bir siyasi parti kurulmuş ve bu mücadele sadece silahla verilmeyecek, aynı zamanda siyasal yollarla da bu mücadele verilecek kararı alınmış. Şimdi peki bu siyasi partinin bu siyasi mücadeleyi yasal yollarla vermesine gerçekten alan açılmış mı? Yani bu parti bu işlevini görmüş mü? Bu hareket bu işlevini görmüş mü? Gözüken sadece PKK'nın belirlediği stratejiler, mücadele süreçlerinin normalde PKK'nın dillendiremediği platformda dillendirilmesiyle sınırlı kalan bir mücadele şeyi var. Dolayısıyla bu anlamda bir siyasi parti meselesi değerlendirilmedi. Bence ikinci kırılma 1999'dur. Yani Öcalan yakalandıktan sonra PKK'nın yine mücadele serüveninde bir kırılma oluşması beklenirdi. Yine bir kırılma olmadı. Üçüncü ve bence çok önemli kırılma açılım süreciydi. Yani 2008'den itibaren artık Kürt meselesinin hak kısmını çözme iradesi gösteren, bunu anladığını söyleyen, devletin bugüne kadarki hatalarını da dillendirerek bunu söyleyen ilk defa bir devlet yapılanması ortaya çıktı. O güvenlik güçlerinin geri plana alındığı, siyasetin ön plana çıktığı, bu meselede siyasi çözümün ön plana çıktığı bir süreç. Bu da yine mücadele tarihinde bir şeye yol açmadı. Şimdi bütün bunlar bize şunu getiriyor. Yani bence bu PKK ile Kürt meselesi arasındaki ilişki bereketli bir tartışma. Ama bütün bu 2008'den bu yanaki bütün süreç bize gün geçtikçe PKK'nın Kürt meselesinden ayrıştığını ve ayrı ele alınması gereken bir örgüte dönüştüğünü de gösteriyor gün geçtikçe. Yani Ben kısmen şu teze katılıyorum.
Elbette. Yani.
Yani Türkiye'de devlet Kürtlerin varlığını bile inkar ediyorken, Kürtlerin varlığını görmüyorken silahlı çatışma her zaman kötüdür. Fakat bu anlaşılabilir bir şey analiz düzeyi olarak. Bir örgüt bunu gündeme getirir silahla. Fakat 2008'den itibaren bu örgüt varlığını nasıl gerekçelendiriyor?
Bir gerekçesi var.
Yani Silvan saldırısı oldu. Silvan saldırısının olduğu dönem PKK liderinin devletle bu konuyu çözmeye uzlaştığını deklare ettiği günlere rast geldi aynı hafta içerisinde. Şimdi o süreçten bu yana bizim bu bir yıllık yaşadığımız çatışma Kürt meselesinin çözümüne katkı mı sağladı, zarar mı verdi? PKK açısından da aynı şey geçerli. Bugün de Dağlıca olayı, bütün bu 2-3 hafta boyunca biz özellikle Kılıçdaroğlu, Erdoğan arasında başlayan bu inisiyatifle beraber, Leyla Zana'nın yaptığı konuşmayla beraber, Barzani ve Talabani'nin denkleme girmesiyle beraber, en önemlisi ilk defa bir Kürtçe seçmeli ders meselesinin başladığı ve bunun nihai olarak ana dile gideceği tartışmalarının yapıldığı bir dönemde bu hizmet mi etti yoksa zarar mı verdi bu sürece?
Tabii, tabii. İşte o yüzden ikisi arasındaki ilişki azaldı.
Yani dolayısıyla bu ilişki gün geçtikçe azalıyor. Bu ilişki azaldığı için bence BDP'nin içerisinden de farklı sesler dile getirilmeye başlanıyor. Ben bunu şuna bağlıyorum.
Şimdi
Yani sivil alanda da bir siyasi hareketin başladığı anda o başladığı argümanlarını bırakması zor oluyor. Bunu Erbakan hareketinde gördük, bunu Baykal'da gördük. Siyasi koşullar değiştiği halde liderlik kadrosu argümanlarından vazgeçmiyor. Ezberinde bir terminoloji var, ondan vazgeçmiyor. Örgüt içinde bu geçerli. Örgüt gerçeklikle bağını koparmış vaziyette siyasal gelişmeleri sadece silah perspektifinden analiz ediyor. Analiz ettiği için de bu sürecin bir yere gitmesine izin vermiyor.
bize gelen bazı soruları da ve eleştirileri de yansıtalım da. Şimdi siz işte bu meselenin çözümünde işte Erdoğan en önemli aktör dediniz. Bazı izleyicilerimiz diyorlar ki eğer diğer siyasi partiler ve STK'lar, düşünce kuruluşları, işte sendikalar olmadan bu iş onların desteği olmadan yürür mü diye bir soru var.
O da doğru, o da doğru.
Ne dersiniz?
O da doğru canım. Yani şüphe yok.
Ya, ben yani Mustafa ile Hatem'in analizlerinin önemli bir kısmına katılmıyorum. Yani Kürt sorunuyla PKK'nın ilişkisinin azaldığı analizi bence gerçeği yansıtmıyor. Şöyle bir şeyden hareketle bu analizlerin yapıldığını tahmin ediyorum. Şimdi biz maalesef koyunun olmadığı yerde keçi Abdurrahman Çelebi diyenler ülkesiyiz. Maalesef öyle bir ülkeyiz. Olması gerekenin, olağanın tesis edilmesi bir demokratik ilerleme değildir.
Yani diyelim ki Güneydoğu'da başbakana denmiş ki o hali kaldır, işte 3 ay içinde biter bu mesele denmiş. Başbakan da birkaç kere bunun sistemini bana böyle dediler. İşte kaldırdık o hali, hiçbir şey olmadı. Ya olağanüstü hal rejiminin sona ermesi bir demokratik ilerleme değildir. Kendi başına bir şey değil. Adı üstünde olağanüstü halin ortadan kaldırılmasıdır. Olağan hale geçilmesidir. Ne kadar olağan hale geçildiği de tartışılır. Şimdi hatırlayın, biz Avrupa Birliği ilerlemeleri çerçevesinde işte Kürtçe kurslar açılsın mı açılmasın mı aylarca tartışıldı, konuşuldu. Gırtlak gırtlağa geldi insanlar, ülke bölünür dendi, öyle oldu böyle oldu filan. Sonra ne oldu? Hükümet her türlü eleştiriyi ve şeyi göze alarak cansiperhane.
Ya İsmet, ilişkiyi açıklasana sen. Boş ver. Yani ilişki yok diyor, tamam,
Bir de
Bunun için bir dakikalık bir süreniz var İsmet Bey, yalnız hatırlatayım.
katılmıyorsun analize. Ha ilişki var de ki yani
Hı?
Bir dakikada bunu
şu hamle, ben şu sorunun cevabını
hayır.
çözmemiz lazım.
arıyorum.
Şunun cevabını ara.
PKK'dan bağımsız bütün hamleleri Türkiye atmalı.
Bakın.
Bu benim analizimde bu yok değil. Benim analizim buna dayanıyor.
Tabii tabii.
Ama arasında ilişki yok diyorum. Azaldı diyorum. Sen bana de ki ya
Keşke azalmış olsa o
canım azaldığı bariz.
çözüme giden yol odur zaten. Yani PKK'ya savunacak, siyaseten savunacak
Ha o zaman şu hamle PKK'yı çaresiz bırakacak diyen bir adım söyle. Bağımsız Kürdistan dışında.
bağımsız Kürdistan'ı isteyip istemediğini bile bilmiyoruz.
Ha yani başka bir şey
Aslında
Kendileri bile bilmiyorlar.
söyle yani.
söylemeye çalıştığımız şey şu, bir cümleyle ben söyleyeyim. Bugüne kadar PKK varlığını Kürt sorunun çözümüne katkıda bulunmakla gerekçelendiriyordu.
Evet.
Bugünse varlığı Kürt meselesinin çözümünü geciktiriyor. Arasındaki bağ kopuyordan benim kastım o.
Bu ayrı. Bu başından beri bence böyle.
Yani PKK...
Bu söylediğin başından beri böyle. 30 yıldır böyle. Yani sorunu kabul, Türk tarafının sorunu kabul etmesini de bunu çözmesini de güçleştiren en temel faktör budur. Daha dünkü Dağlıca saldırısı da o faktörlerden bir tanesidir. Burada hiçbir ayrılığımız yok. Ben hep şunu söylüyorum. Benim dediğim şudur. Bu
Son cümlenizi alalım yalnız lütfen.
sorunu çözecekse Kürtler çözmeyecek. Bu sorunu Türkler çözecek.
Kesinlikle.
O bakımdan Erdoğan'dır bunu çözecek insan.
Kesinlikle.
Bu analize %100 katılıyorum.
Ve üstelik bu çatışmalara da bakmadan.
Çünkü şu anda var olan siyasi güç orada. Ama bizim oturup yani ya da Başbakan Erdoğan'ın gelecekteki bir Türkiye'de bir tasavvuru ortaya koyması lazım. Hem her şey dünkü gibi olmaya devam etsin hem de terör bitsin, böyle bir şey söz konusu olamaz.
Evet.
Ama atılacak adımlar diyor zaten. Yani kendisi de yeni bir marjın farkında.
İşte nedir o adımlar? Nedir?
Somut olarak aslında orada bekleniyor.
Bu tasavvuru söylediği zaman PKK ile Kürt sorunu arasındaki ilişki bitiyor mu yoksa hala temsil ediyor mu konuşabiliriz.
Aslında dünkü güvenlik toplantısının zirvesinin arkasından böyle bir açıklama bekleniyordu. Kendisi basın toplantısında söyledi. Bu konularla ilgili de belki açıklama da yaparız dedi ama o açıklamalar kaldı. Muhtemelen
Güvenlik zirvesi aslında PKK ile ilgiliydi. Fakat Suriye dolayısıyla Suriye'ye dönüştü.
evet, daha sonra Suriye, evet. Evet, bunu önümüzdeki günlerde herhalde konuşmaya devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, bir enine boyunanın sonuna yine geldik. Hem bir taraftan Akdeniz'de ısınan havayı, Suriye, Türkiye krizi nereye gidebilir onu konuştuk ve mutlaka bu konuda mutedil olması gerektiğini aslında herkes söylüyor. Dolayısıyla savaş çığırtkanlığının Türkiye'nin herhangi bir bu şekilde bir krize sürüklenmesinin çok yanlış olacağı kanaati hakim. Diğer taraftan Türkiye'de gerçekten Kürt meselesiyle terör meselesinin ayrılması gerektiği, bunlar arasında bir köprü kurmaması gerektiği üzerinde bir görüş birliği var ve bu olumlu havanın mutlaka sürdürülmesi gerektiği, şiddetin siyaseti teslim almaması gerektiği üzerinde bir konsensüs görünüyor. Önümüzdeki hafta tekrar birlikte olmak üzere iyi pazarlar diliyoruz. Hoşça kalın.